Selam arkadaşlar, hepinize merhaba, ben POCB. Bugün Seraphine oynuyoruz. Mid'de oynayacağız Seraphine'ı bugün.
İçimden geldiği gibi.
Nasıl oynanacağını, neler yapabileceğimizi göstereceğim. Ekranda gördüğünüz eşya ve ürünleri kesinlikle tavsiye ediyorum.
Elleri göreyim.
Karşımızda Yasuo var arkadaşlar. Şu anda ilk işimiz Yasuo'yu kastırmamak. Çünkü Yasuo ile kafa kafaya girecek bir şampiyon değil. Sadece Yasuo'ya mümkün mertebe minyon göstermeme, Yasuo'yu takip etme, sağa sola gitmesini engellemek amacımız şu anda.
Gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Çünkü ilk evrede Yasuo'yu öyle kafadan kesemeyiz.
İşte vurucu bir ritim.
Yasuo bu konuda bize karşı birebir de güçlü olur. Direkt pasifinden başlayayım arkadaşlar.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Can barımızın altında şu anda da gördüğünüz gibi iki tane bar var.
Benimki
Bu iki bar dolduğunda bir sonraki vuruşumuz, bir sonraki yeteneğimiz çift hasar veriyor, çift vuruyor. Bu işe yarıyor. Gayet işlevsel bir pasif. Peki bu pasifler nasıl birikiyor ondan da bahsedeyim hemen.
öğrenmeye can atıyorum.
Yetenek attıkça arkadaşlar şurada Camille geliyor. Hemen bir tık geriye doğru çıkalım. Neyse gitti, problem yok. Şöyle yetenek atıyorum.
İşte vurucu bir ritim.
Gördüğünüz gibi yetenek attığımda e, barlar birikiyor. Ardından şöyle vurduğumda üçüncü vuruşum iki kere hasar veriyor. iki kere vuruyor.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Bu şekilde bir işlem sağlıyor. Her yetenek kullandığımızda arkadaşlar yanımızdaki dost şampiyonlarla birlikte bir nota oluşturuyoruz.
Müzik bazen can yakar.
Nota bırakıyoruz dost şampiyonlar ve kendimize. Seraphine menzil kazanıyor. Ekstra bir menzile sahip oluyor ve ekstradan düz ataklarımız büyü hasarı oluşturuyor.
Nereye gittiğimi bilmiyorum.
O notalar, dost şampiyonumuz ve bizdeki notalar rakibe saldırıyor ve ekstra büyü hasarı oluşturuyor.
Öğrenmeye can atıyorum.
Bu şekilde bir pasifi var. Birinci yeteneğinden bahsedelim arkadaşlar. Az önceki attığım gibi Lux'ın üçüncü yeteneğine benzettiğim şöyle yuvarlak bir alan var.
Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür.
Bu alana ekstra bir hasar veriyor Seraphine.
İçimden geldiği gibi.
Bu hasarı çıkartırken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Rakibin canına nazaran ekstradan bir hasar veren bir yetenek. Ee, rakibin canı eğer yüzde yirmi beşin altındaysa bu verdiğimiz hasar azami seviyeye ulaşıyor.
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Maksimum yüzde elli ekstra hasar veririz. Bu işleme yarıyor. İkinci yeteneğimiz arkadaşlar, bastığımızda evet, şu aşağı bir gank gideyim. İkinci yeteneği sonra devam edelim. Sonra kesik kesik oluyor, anlaşılmıyor. Şuraya bir gireyim, direkt ulti atacağım. Ultimiz arkadaşlar vurduğumuzda rakibi kendimize çekiyoruz.
İçimden geldiği gibi.
İşte şimdi göstereceğim gibi. Şöyle vurdum. Hepsini kendime çektim. Birinci yetenekle patlattım. Çok güzel. Onu da aldık mı? Aldık. Harika oldu. Arkadaşlar ultimizi hazır atmışken onu anlatayım. Ultimizi arkadaşlar atıyoruz.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Attığımız gibi rakibi kışkırtıp, Ahri'nin öpücüğü gibi kışkırtıp rakibi kendimize doğru çekiyoruz.
Aman ulti atmasın da.
Müzik bazen can yakar.
Kendimizi çekerken arkadaşlar rakibi yavaşlatıyoruz ayrıca. Ve ayrıca arkadaşlar ultiyi atarken dost şampiyonumuz olsun, rakip şampiyon olsun, ne kadar e, bir insana çarparsa, ne kadar şampiyona çarparsa dost veya rakip fark etmiyor.
Gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
Menzili o kadar da uzağa gidiyor. E, süresi o kadar da artıyor e, çekmenin. Yani e, kışkırtmanın süresi o kadar da artıyor. Böyle bir işleme yarıyor. İkinci yeteneğimiz etrafımızda e, Senna'nın yetenekleri kadar boyutta bir kalkan oluşturuyor. Bu kalkan arkadaşlar takım arkadaşlarımıza da veriyor. O dairenin içerisinde ne kadar dost şampiyon varsa bunlara da kalkan veriyor.
Bir şarkı saklıyor.
Şurada tehlikeyi şey yaptım ama buradaymış Yasuo.
Gördüm her şey.
Tamam, şunu şöyle kalkanı alalım. Güzel. O bize atacak onu.
Elleri göreyim.
Şöyle bir tık geriye yalandan çıkalım. Tamam, problem değil. Kalkanı tam zamanı bastım. Arkadaşlar eğer çift basarsak şu şekilde bir işlem sağlıyor.
Ritmi bulmam lazım.
Malphite da buraya geldi ama. Eğer bizde veya e, dost şampiyonumuzda zaten bir kalkan varsa ikinci yeteneğimiz bu kalkanı iyileştirmeye çeviriyor. Direkt iyileştiriyor. Bu işe yarıyor. Kenan geldi. Çok güzel mi oldu?
Öğrenmeye can atıyorum.
Alır mıyız? Bir ulti atacağım. Madem geldi o kadar ulti attı. Yalan olmasın dediğim. Tamam. Aldık işte ise. Aşağı iniyorum. Ejder. Oo. Ejderi çaldı.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Güzel. Çok güzel.
Dert değil, beklerim.
Hiç aşağı inmeyeceğim. Tehlike yaşa- yaşayabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar eğer rakip şey dost şampiyonu ve bizde kalkan varsa ikinci ooo ne, ne yapacağız şimdi? Vur vur vur. Oo, çok güzel hasar çıkarttık.
Bir şarkı saklıyor.
Neyse neyse çık çık çık.
Gördüm her şey.
İyi öldürmedik. Güzel püskürttük Camille'i. Ultisini de almış olduk. Şu arkadaşa da bir tehlike yaratalım.
Harikaydı. Hepinize te- teşekkür.
Tehlikeyi belli edelim. Orada
Nereye gittiğimi bilmiyorum. Öğrenmeye can atıyorum.
kadime giriyor galiba diyecektim de. Şu anda çok kadimlik bir olayı yok herhalde. Hemen destek için gidiyorum yetişmeye. Yasuo da oraya geldi. Şöyle yalandan vuralım. Korkutmak arkadaşlar. Taciz ateşi. Şöyle şunu stunlayalım. Çok güzel. Stunlamadım. Sa- sabitledim. Onu da geleceğim şimdi. Şöyle yalandan vurduk. İyi, biz alırız, biz alırız. Şöyle vurdum, vur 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 vur. Çok güzel. Ultim de geliyor ama.
Çok güzel, Yasuo'yu da aldık. Harika oldu. Gir gir gir, toplarız burayı. Topla topla topla. Topla, ultim geldi. Topla. Braum attı ultiyi, ben atmayacağım. Vur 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 vur. Çok güzel, çok güzel. Bende kaldı bu da. Çık geri kanka, tamam. Sıkıntı yok. Güzel, çok güzel oldu. Alameti de aldık. Ejderi de aldık. Ya şuna bir ulti atsam mı ya? Bu Malphite bize ulti atacak. Ben onu ulti atayım. Oo. Oo. Şöyle takıma cam bastım. Çok güzel. Benim şu an manam bitti. Ölümü oynuyorum. Biraz kumar oynuyorum şu anda. Oo, öldük. Geçmiş olsun. Çıkamayız.
Hayranları.
Hazır ölmüşken arkadaşlar üçüncü yeteneğimizi de anlatalım. Üçüncü yeteneğimiz arkadaşlar rakip yavaş e, rakibe yavaşlatma sağlıyor. Ayrıca ekstra bir hasarı var. Güzel bir hasar, çok az buz değil. Gerçekten ciddi bir hasar ve eğer rakip yavaşsa kullanıyorsak bu yeteneği rakibi sabitliyor. Eğer rakip sabitse zaten mesela Lux sabitleme attı.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki
Sabit vuruyoruz, stunlıyoruz. Direkt donduruyoruz adamı. Çok işlevsel bu da. Bu da işte pasifimizin e, verdiği özellik sayesinde iki kere vurursa, yani peş peşe vurduğu için pasifimiz, yani üçüncü yeteneği attığımızda üçüncü yetenek olarak atarsak rakibi direkt sabitleyebiliyoruz.
vurucu bir ritim.
Çok güzel iş, e, işlevsel bir yetenek bu da. Bunu da oyun içinde bir daha gösteririm. Bu şekilde yetenekler arkadaşlar.
Bir şarkı saklıyor.
Bu build'i zaten gösterdim e, maç başında.
Gördüğüm her şey.
Şimdi mid'de birazcık işlev yap işlem yapalım. İş yapalım. Şöyle şunlara bir de hasar vereyim. Neler yapacağımızı göstereyim. Mid'de nasıl oynayacağımızı da göstereyim. Şöyle şuna ulti atasım geldi de bir.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Otomatik ulti atmayın. Ben atıyorum. Siz atmayın. Şu an oyunda zaten çok açık ara bir farkımız yok. Şöyle şey yaptık. Stunladık. Çok güzel. Şunu bir tane fırlatayım. Bayağı hasar vurduk. Oo, aşağıda olay var. Hemen yetişiyorum. Ultiyi direkt koyacağım. Şöyle çat diye çok güzel. Direkt direkt yok ettik. Harika oldu. Şöyle şunu da abi girin. Ben bir flash atmak zorunda kaldım. Şöyle şuna bir tane de vuralım. Oo, çok güzel, onu da aldım. Harika oldu. Güzel devam ettik. Arkadaşlar görevimiz aslında bu bizim. Maçı izleyeceğiz. Sürekli haritayı takip edeceğiz. Bir jungle gibi. Ayrıca direkt baskına gidip ulti ile rakibi etkisiz hale getireceğiz ve takımla birlikte e, Rakibi yok edeceğiz. Bu işleme yarıyor. Böyle oynamamızı tam e, oynamamız gerektiği gibi şu an az önce oynadık.
Öğrenmeye can atıyorum.
Direkt rakip kaçıyordu.
İşte vurucu bir ritim.
Direkt yakaladık, tuttuk. E, etkisiz hale getirdik. Bu şekilde işlem yaptık. Şu Rabadon'u almam lazım.
Enerjiniz harikaydı.
Ejder de burada.
Teşekkür.
Ya ben şeyi alacağım ya. Ee, uyanmış. Bunu alacağım. Bunu almamın sebebi de arkadaşlar bekleme süresini azaltmak. Çünkü takıma e, ulti ile takımı desteklemek amaçlı oynuyorum şu anda.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır.
Direkt yetiştim kanka. Geldim kanka.
Herkes.
Şöyle şuraya. Oo, yanlış yere attık ultiyi ya. Oo. Yukarıya atacaktım. Otomatik attım. Aşağı attı. Neyse şunu donduralım. Çok güzel. Bayağı hasar verdik. Çok güzel, o da ulti attı. Ben de şöyle alayım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Bir kere yalandan öldük zaten. Gideyim şu yampiriyi alayım ben de. O sırada canımı doldurayım.
İşte vurucu bir ritim.
Bir şeyler yapayım. Mid'de çok işte e, işlevsel bir şampiyon aslında Seraphine. Main yapılır mı diye sorarsanız eğer bence yapılır.
Herkesin bir ilham kaynağı vardır. Benimki
Gerçekten çok işlevsel. Support olarak da oynayabiliyorsunuz. Mid olarak da oynayabilirsiniz. Ee, jungle solo ve A D carry çok tavsiye etmiyorum. Zaten oranın, oraların şampiyonu değil. Şunları alayım ya da sen al. Ben çıkıyorum. Siz gidiyorsunuz mu? O zaman ben kalıyorum. Ben alayım şunları. Şuradan tutayım şurayı. Şuna bir vurduk. Çok güzel. Çok güzel hasar verdik. Kule ile birlikte kulenin altından çıkmasını engelledim. Siz çıkın, siz çıkın. Siz çıkın. Ultim de geldi. Şöyle şunu çok güzel aldık şeyi de, Malphite'ı da.
nereye gittiğimi bilmiyorum.
Bayağı güzel oyun çıkartıyoruz şu ana kadar.
Öğrenmeye can atıyorum.
Tam görevlerimizi yerine de getiriyoruz. Sen çık kanka, ben seni şey yapmak için şey yapıyorum ya. Çıksın diye uğraşıyorum yani şu anda.
Enerjiniz harikaydı.
Tamam, ben de çıkıyorum.
Teşekkür.
Şunları aldık.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Şunu atayım, bu da yeni geldi. Bir heveslendim neyse. Çok eğlenceli bir şampiyon. Riot niyeyse Wild Rift'te bu şampiyona adam akıllı kostüm getirmedi. Bir tane var. Ee, o da K D A mıydı neydi? Tam hatırlayamadım. Bir tane kostüm gelmiş. Çok da sevdiğim bir kostüm değildi o. O yüzden başka kostümünü bekliyorum. Gelirse eğer alacağız. Almayı düşünüyorum aslında bu şampiyona. Şöyle hemen şuraya bir daha yardıma gideyim. Direkt ultiyi koyacağım ya. Kim var kim yok. Ey, İyi, burayı kessem mi? <laughs> Bir takım takımda bizim arkadaş olduğu için hepsi komple. Direkt çok rahatım. Şuraya da hatta bir yazalım. Ee, ne yazdım? Şahane ultilerim. <laughs> Gerçekten harika ulti atıyorum bugün.
Kaosun ritmini bulmam lazım.
Bir tane de o aşağıda saçma sapan gitmişti. Evet, şu kuleyi alalım. Çok temiz, çok T F'de e, işlem yapan işlevsel bir şampiyon Seraphine. Gerçekten çok tavsiye ediyorum.
Kaynağı var.
Gördüğünüz gibi verdiğimiz hasarlar da çok ciddi.
Şarkım sizindir.
Şöyle direkt çıkalım. Şu itemi bir de alayım.
Enerjiniz harikaydı. Hepinize teşekkür.
Ruh yeni de aldık. Şimdi ruh yeni alma sebebim arkadaşlar bekleme süresini düşürmek.
İçimden geldiği gibi. Ba
<coughs> Bekleme seviyelerini en aşağı indirmek. Çünkü ulti gerçekten çok işlevsel olduğu için ulti ile gireceğim yani rakiplere.
Kendini dinle.
Sürekli rakipleri etkisiz hale getireceğim ulti ile. Ben böyle e, T F'lerde iş yapan şampiyonları çok seviyorum. Şöyle bir tane daha attım da bu da çok kötü gitti ya. Gir gir gir. Şöyle bir dondurdum. Şöyle hasarı da verdim. Harika. Kenan'da kaldı, hiç problem değil. Şunu da aldık, çok güzel. O da bende kaldı. Ya ultileri otomatik attığımdan mı böyle oluyor? Ne oluyor anlamadım ya. Çok saçma sapan ultiler attık ya. Bunu da ee, kaçmasın o be. Kaçtı ha, ölmüş tamam. Kuleye vurayım yalandan. Belki alırım. Tamam, çıktım. Özür dilerim. Kanka çıksak mı oradan be? Çık kanka, çık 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 çık. Şöyle bir e, dondurayım diyeceğim. İyi, o şeye gitti. Yasuo trene gitti. Direkt kaçalım şuradan. Ölmeyelim. Geliyorlar valla.
Enerjiniz harikaydı.
Kaç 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 kaç. Şöyle ne alıyoruz? Ebedi küre, tamam. Arkadaşlar bu build'i ben ekrana koydum. Normalde yapmamız gereken build. Ben e, takımımı tanıdığım için şimdilik ulti üzerine oynayacağım için bu şekilde bir e, ruh yeni aldım.
Bir şarkı saklıyor. Gördüğüm her şey.
Yoksa Yine size tavsiyem tabii ki de e, ilk başta gösterdiğim build. O baronu almışlar. Hiç haberimiz yok. Neyse o zaman maçı bitirelim.
Eğlenmeye can atıyorum.
Gayet güzel oldu. Bir, bir de finalde bir V S atarız büyük ihtimal. Bir de o ultiyi de orada harcarım. Şu an ona saklıyorum. Şu en sonda herkes yan yanayken güzel bir ulti patlatayım artık.
İçimden geldiği gibi.
Oyunun başından belli. Çok da hoş ultiler geldiği söylenemez. Şunları o hasarı görüyorsunuz. Mükemmel hasar. Harika hasar veriyorum.
Belki de dünya bana henüz hazır değil.
Tamam, herkes burada.
Dert değil, beklerim.
Direkt oyunu bitirmeye. Şöyle şunların arasında bir ulti. Oo çok güzel. ikide iki harika. Bitti. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu şekilde bir Seraphine öğretici videosu çektim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.